Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yeni avatarımla beraber arkadaşlar ne yapacağız? P K X'de ne yapabiliriz? Dünyayı dolaşmaya gideceğiz. Çıkıyorum evden. Çıktık. Hadi bismillah. Geldik mükemmel alanımıza. Arkadaşlar P K X'de hiç kasıl değilim. Bunun ben de farkındayım. Şu üst tarafa gideceğim. Bisikletimi alacağım. Durun. Bir tek bisikletim var zaten. Çıkalım bakalım. Bisikletle buradan çıkmak aslında bayağı zor. Ama zorlar çiğnenmek için vardır. Ve hiçbir yere çarpmadan gidiyorum. Arkadaşlar nasıl oldu bilmiyorum ama üç tane görev yaparak bir bisiklet ve onca para kazandım. Bugün sizlerle denizde yüzeceğiz, gezineceğiz, dolaşacağız falan. Burada duralım. Bisikletimizi de kaldırdık. İşte gördüğünüz üzere buraya geldik. Burası neresi arkadaşlar? Az bir dakika, ben burayı hayatımda ilk defa görüyorum. Bu ne? Burası bir ev mi? Neresi burası? Burası sanırım henüz kırılmamış bir yer. Ee, burası neresi? Arkadaşlar bu ne? Az bir dakika, bir şey gelmiş. Az ona bakalım. Ücretsiz bir şey gelmiş. Yo, beş bin T L gelmiş. Artık sekiz bin T L'm var. Hatta sekiz bin dokuz yüz yetmiş T L'm var. Biraz para kazanmaya çalışacağım. Şu görevlerimi ben bir bakalım. Ne diyor? Tamam. Biraz gidelim, yüzelim arkadaşlar. Bir daha bu kıyafetle yüzeceğim. Ama bir şey olmaz. Zaten P K X D'de üstünüz ıslanmıyor. <coughs> Gidelim. Arabamızı da alayım. Şöyle. Bence biz yanlış yere geldik ama olsun. Şuradan. Şöyle. Arkadaşlar önümü göremiyorum. İnternet kasıyor. Video çekerken internetim çok kasıyor. Adam kafamı vurdum, dur. Şuradan gidelim. Buradan gideceğiz. Bu robot çok sinir bozucu bir robot. İçeri girmem lazım değil mi benim burada? Vaa! Girelim. Tamam. Burası değil mi? Arkadaşlar bisikletle çarptığım için oyun bozuldu.
Şimdi Pet Shop'a geldik arkadaşlar. Az bir dakika. Heh. Şimdi yeni ne varmış? Alalım bakalım. Dev robotu ziyaret et, üç yüz elmasmış. Bu sefer de sizinle görev yapıyoruz. Şimdi diyor suya düşmeden bir crazy room tamamla. Tamam. Suya düşmeden bir crazy room tamamlayalım. Suya düşmeden crazy room tamamlayacağız. Çıkalım, bir sonraki görevimiz dışarıda. Aa, bir dakika, bir şey diyor. Ha, ben bunu görmedim az arkadaşlar, pardon. Tamam. Şimdi şuraya doğru ilerleyelim. Robotumuzu ziyarete. Selam robot. Ne haber? Aa, bu kostüm kaç T L'ymiş? Bakayım. Ya çok pahalı. Bayağı pahalıymış. Neyse. Ne haber robotum? Benim bunu oynamam gerekiyor muydu? Ben bir, bir dakika az çıkacağım. Çıkamıyorum. He, tamam. Bu oyun sonu kıyafet alabilirsin diyor. Deneyelim bakalım. Ne yapacağımı da bilmiyorum ki. Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz? Siz kimsiniz? Bırakın beni, gideceğim. Ee, benim alanım neresi? He, biz avatar mı yapacağız? Herkes de Türkmüş be. Ne mutlu Türk'üm diyene. Tek bir renk. Benim rengim abi mor olsun. Dur şunlardan. Heh, mor. Ten rengi nasıl seçiyoruz bu arada? Acaba ben oyunla alakalı hiçbir şey bilmiyorum. Tek bir renk. Herkesin rengi ten rengi. Benim niye ten rengi değil? Ten rengi nasıl yapıyoruz ya? Buradan seçiyoruz. Şu güzelmiş. Şundan ten rengi olalım. Okey. Şimdi gidelim bakalım. Mor yapacağım arkadaşlar. Aslında favori rengim mavi. Bunu da bilmiş olabilirsiniz istiyorsanız. Favori rengim benim mavi. Mor. Bir avatar yapacağız. Pembe değil mi? Yalnız bunların hiçbirisi mor değil ve ben giysiyi nereden gidiyorum? Ben hiçbir şeyin yerini bilmiyorum. Bu oyunu ilk oynayışım. Yani buradan giysi kazanıyormuşuz bildiğim üzere.
Burada kulaklıklar var. Burada da mor bir şey yok. Acaba onlar hangi renk yapıyor? Nereden biliyorum? Ama hiçbir şeyin burada ne var? Kıyafet, tamam, okey. Mor bir şeyler bulmam lazım. Şu mor. Kim? Ya çok saçma ama. Benim avatarım kız. Ben hiçbirisi olmamalı. Bu nasıl? Tamam, bu da mor sayılıyor eminim. Ben mor yapıyordum ama ya. Bu mor değil ki. Tamam, bu olsun. Mecbur, yapacak bir şey yok. Nasıl süre kalmadı. Ben daha hiçbir şey yapmadım. Daha benim kafamda saçım yok. Ben saçın nerede olduğunu da bilmiyorum. Mor mu? Abi benim avatarım çok saçma oldu ve benim acil gidip saç yapmam lazım. Hairs'lar nerede? Hairs'lar, hairs, hairs, hairs. Bakalım. Tamam, burada herhalde. Hmm. Şu olsun. Şuradan da. E burada mor yok. Şu, şu. Tamam, bence gayet güzel oldu. Ayakkabım yok. Arkadaşlar ayakkabı almayı unuttum. Bu ne be? Siyah yapmış herhalde. beş üzerinden ama karakterini tamamlayamamış. Normal süresi azdı. Ama yine iki veriyorum. Sero'ya. Bade kırmızı yapmaya çalışmış. Bence çok tatlı olmuş. Ama yine dört veriyorum. Yine daha güzelini beklerdim. Ben mi? Yok. E bu hiç tek renk yapmamış ki. Buna da bir veriyorum. Çünkü hiçbir renge uymamış. Bende yalnız adam <laughs> gözükmüyor. elli T L kazandık. E ben neredeyim? Benim ekranım dondu arkadaşlar şu an. Siz de şahitsiniz. Hadi. Ekran takıldı arkadaşlar. Ben kaçıncı oldum?
Ana ben sonuncu olmuşum ya. Neyse yine güzel. Elimden bu kadar geldi. üç yüz altmış T L kazandık. Ne oluyor? Tamam. Bakalım. Tamam yine bir para kazandık. Şimdi diyor suya düşmeden bir Crazy Room tamamla gidelim. Yeah. Gidiyoruz arkadaşlar, Crazy Room kazanmaya gidiyoruz. Evet, Crazy Room ne? Ben Crazy Room'un ne oldu? Saçımı mı boyayayım? Okey. Meyve görevini tamamlayacağız. Burada mı meyve görevi? Tamam. Tamam. Hepsinden mi? Tamam başlayalım. Hepsinden alalım. Tamam okey. Şurada vardı. Burada kokonat vardı. Ama şu ananaslar da burada var. Burada bir... Neyse al. Kaç olduğunu sayamam şu an. Çok az sürem var. Buraya sonra gelip buradaki ağaçları alacağım. Yalnız benim koşmam zaten bu kadar süre. Beş taneye daha ihtiyacım var bundan. İki tane kaldı son. Ay çıkamıyorum. Tövbe tövbe. Ben bu görevi tamamlayamam abi. Ben şu ağacı salla. Şu elmaları al. on beş tane toplayacağız. Tamam, elli T L kazandık yine. Neredeler ya? Heh, karpuz burada yirmi T L. Karpuz lazımdı bize. Bazı eksik meyveler var diyor. Ablacığım ben de biliyorum eksik meyveler olduğunu. Benim suçum mu Allah Allah. Nerede al koş. İki tane alacağız bunlardan da. Şimdi ne olur ne olmaz bunların hepsini alacağım. Bunu onda onu tamamladık. Buradakilerden de alalım. Şurada da karpuz var. Hemen onları alacağım. Kısa yoldan çıktık. Şöyle koş. Şunu da al. Bunun hemen karşıya mı gidiyormuş? Ee, şimdi elma. Elma, elma, elma. Her ağaçtan beş tane düşüyorsa bu elma ağacından bir tane daha bulmam lazım. Çok az saniyem kaldı. yetmiş saniyem kaldı. Son.
Arkadaşlar bu görev zormuş bayağı. Tamam, burada da beş tane vardır eminim. Tamam, ben tamamladım ki. Karpuzlar da burada. Bak, bitiriyorum, bitti. Ne? Onun yanına mı gitmem lazım? Çok kolay. Gideriz. Koştur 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 koştur. Neredeydi ki o abla? Giderim ki. Çok basitti ama bu görev. Yine telaşlıydım. Şu an gece oldu. Lena abla getirdim. Şuraya koyuyorum o zaman ablacığım. üç yüz T L kazandım. Sırf üç yüz T L için çabaladım. on bin T L mi oldu? Tamam, bir sonraki göreve geçiyorum. Meyve görevini doksan beş saniyede yap dedi. Bunu top, bunu da becerdik. Ne dedi? Aldın mı? Aldım herhalde. Şunları da alayım. Şuradan bir tane de pizza yiyeceğim, az acıktım ya. Ya abla ne var ya? Pizzacı gaymişmiş, neymişmiş. Ne var abicim? Ne diyorsun? Selam, ben pizzacı Gay. Birkaç teslim etmeye yardımcı olabilir misin? Olur mu abicim? Tamam, başka ne diyorsun? Selam, ben pizzacı Gay. Birkaç pizza teslim etmeme yardımcı olabilir misin? Olur mu abicim? Kelimesi bile olmaz. Nasıl yardım edeceğim ben sana? Vermiyorsun ki. Arkadaşlar ne yapacağız? Selam, ben pizzacı Gay. Birkaç pizza teslim etmeme yardımcı olabilir misin? Olur ha. Şimdi ne olacak? Ne diyor? Saçımı mı boyatacağım? Tamam. Saçımı boyatmaya gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videoda tamamlayayım bunu da. Sizleri çok seviyorum. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.